Demek ki uyudun sen. Mestan uyudun mu? Kuyruğunu salla. Mestan. Uyudun mu kızım? Mestan. Kuyruğunu salla bakayım, uyudun mu? Ses ver bana. Mestan, kuyruğun nerede Mestan? Tirbuşon. Uyudun mu kızım? Mestan. Kuyruğun nerede kızım? Araya mı sıkıştı bakayım? Kuyruğun nerede kızım? Mestan. Mestan. Hı. Uyudun en sonunda değil mi? O kadar haylazlık yaptık. Uyudun mu? Kalk bir, kuyruğun nerede? Kuyruğun. Kuyruğunu çalmışlar. Kuyruğun nerede kızım? Heh, buradaymış bak. Kuyruğunu salla bakayım, salla. Salla, orada mı, yerinde mi kuyruğun? Mestan. Kuyruğunu salla kızım. Bakayım kuyruğun nerede? Kuyruğunu çalmışlar, kuyruğunu. Hoplat bakayım kuyruğunu. Tamam, gördüm. Hadi yat. Yat kızım, yat. Tamam, yat hadi. Hadi kuyruğunu salla bakayım mı? Aferin. Çalmasınlar kuyruğunu, tamam mı? Aferin.